Günaydın. Evet, bıngıllar, bagetler, ayva göbekler, pelikan gıdılar kalmayacak. Eğirbekler eriyecek. Aç kolları, bacakları. Bundan sonra kapılardan sığamıyorum, koltuklardan kalkamıyorum, yok. Herkes lastik top gibi olacak. At duvara geri gelsin, at duvara geri gelsin. Evet, eller kollar açılsın, bacaklar düdüğümle tempolu aç kapa yapıyoruz. Aç, kapa, aç, kapa, aç, kapa, aç, kapa. Çok güzel.
Tamam hadi bakalım yeter bu kadar.
Hop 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 hop. Nereye?
Ee?
Bitmedi mi ya?
Gıcırı iki kat daha hızlı yapıyoruz aynı hareketi.
Yok artık ya.
Aa! Ya Mülayim ya sabah ezanından beri müezzin gibi diktin bizi buraya.
Hayatta yapamam.
Ya yüreğimiz ağzımıza geldi, yeter artık ya.
Ay vallahi her yerim et kesti ya.
Torunum sen de beğenmedin değil mi? He?
Ben çok eğleniyorum.
Hmm, bu da size kapak olsun Ziya Efendi.
Ya yapma ya, yapma ya.
Kocacığım yeter artık.
Madem bu ailenin reisi benim, sağlığınızda reis olarak ben düşünüyorum. Ne istiyorsam yapacaksınız. Ayrıca sevgili biraderim sadece reisliği değil, aynı zamanda başka şeyleri de bıraktı. Haberiniz olsun.
Mülayim. Ver müziği, kolonlar patlasın, hazırız.
Aferin, hemen ver coşkuyu. Buyurun hula hopları alalım yerlerden. Evet, haydi bakalım. Çok güzel.
Hadi bakalım.
yüz elliden az çevirenin yevmiyesi.
Kuş olur.
Çok zayıf geldi bu. Hep beraber ne olur?
Kuş olurmuş. Kuş olur.
İşte budur. Evet, çeviriyoruz. Buyurun.
Bak bak, bak bak, bak.
Kalçalar. Kalçalar çalışsın. Kalçalar diyorum Leman Hanım. Oh, boyunda çevir gitsin.
Ne yapıyorum ya?
Allah, belde çevrilecek o, belde.
Oluyor mu?
Evet, harika müjde. Ya öyle ne yapıyorsun? Allah'ını seversen ellerini bırak. Ziya amca.
iki yüz yaptım, iki yüz, iki yüz.
Tamam, çok güzel. Aferin kızım, bravo.